Bu işe ne kadar mali destek verirsek verelim, kalkınmanın özü bireydir. İnsan. Kadınıyla, erkeğiyle, yaşlısıyla, genciyle, engellisiyle, engelsizle insan. O yüzden biz yola çıkarken önce insan dedik. İnsanı yaşat ki devlet yaşasın dedik. İşte insanımızı nasıl yaşatacağız? İnsanımızı her alanda, tarımdan sanayiye, ulaştırmadan enerjiye, her alanda birinci sınıf vatandaş yapabilmenin yolu, kalkınmayı insanımız için yapabilmeyi başarmamız gerekiyor. İşte tam burada da toprak en büyük ilaç. Kadınlarımızın bu alanda bilgili olması, bu alanda donanımlı olması bizim geleceğe dair aslında duygusal bir talep değil, akıllı bir ekonominin temel felsefesi. Dolayısıyla bugün bu Sakarya'da yaptığımız, Türkiye'nin genelinde imzaladığımız protokolün gereğini yapmak bizim en büyük görevimiz. Biz on yıl önce bu eksikliği gördüğümüz için medeniyet yolculuğunda kadının ve erkeğin kalkınmanın bir parçası yapmamız gerektiğine inandık. Eğitim dedik, sağlık dedik, istihdam dedik. Benim ülkemde artık doğan her çocuk sigortalı doğuyor. Anası babası ne olursa olsun, sosyal güvencesi ne olursa olsun on sekiz yaşına kadar bütün sağlık güvencelerinden ücretsiz istifade ediyor. İşte bundan dolayı şu an ana ve bebek ölüm hızı oranlarını Avrupa Birliği ortalamalarına getirdik. Bunu şu anda bizim milli gelirimizin on katı yüksek olan İskandinav ülkelerine gidip söylediğimiz zaman bunu nasıl başardınız diyorlar. Tek para değil. Mesele bu parayı nasıl kullanacağın, bu parayı öncelikli olarak nereye harcayacağın önemli. İşte o yüzden bugün yoksullukla mücadele de ediyorsak, bugün kadının statüsünü yükseltmeye çalışıyorsak bu temel felsefeyi önceliyoruz. Ve tarımda kadın çiftçilerimizin bu alanda eğitimli olmasını çok önemsiyoruz. Bakın bu çok önemli. Neden Sakarya burada bütün Türkiye'de başladı da Sakarya burada üç kat fazla yol kat etti? Tabii ki genel başkanın Sakaryalı olması önemli ama yeterli değil. Sizin buradaki talebiniz çok önemliydi. Bu da sizin farkınızı gösteriyor. Sakaryalı kadın çiftçilerimizin Türkiye genelindeki geldiği bilinci gösteriyor. Ben sizi tebrik ediyorum. Bu duruşunuzdan ve bu duyarlılığınızdan dolayı. Dolayısıyla bunu başaran bakış açısı her şeyi başarabilir. Değerli milletvekillerim başta olmak üzere herkesi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Allah razı olsun diyorum.